Merhaba sekiz yüz K'lar, ben granjaR. Yasuo komboları, animasyon iptalleri ve ufak tüyolar hakkında video yapma kararı aldım.
They call it justice. I'm the only one who knows the truth.
Bu videoyu Yasuo'yu main yapmak isteyen arkadaşlar için çekiyorum.
All I have left is the wind by my side.
Zaten bilgili arkadaşların da videoyu izlemesini tavsiye ediyorum. Hem bilgilerini tazeleyip hem de ufak tüyolar öğrenebilirler. Öncelikle kendimden bahsedeyim. yirmi yaşındayım. LoL'e sezon birin sonunda başladım. Yasuo ilk çıktığı günden beri oynuyorum. T R'de sekiz yüz elli K Yasuo puanım vardı. Fakat hesabımı West'e taşıyınca puanlarım sıfırlandı ve puanlarıma elveda demek zorunda kaldım. West'te ise dört yüz K şampiyon puanım oldu. Matematiği kötü olanlar için ufak bir hesaplama bir milyon iki yüz elli K Yasuo puanı ediyor. Dilerseniz lafı uzatmadan videoya geçelim. Rüzgar duvarı yeteneğimiz ile görüş olmayan yerlerde görüş sağlayabiliriz.
Honor is in the heart, not the name.
Atılgan kılıç yeteneği sayesinde duvarların içinden geçebiliriz. Duvarların içinden geçebilmemiz için E menzilini bilmemiz gerekmektedir. Öncelikle size yanlış geçişi göstereceğim, sonra ise doğru geçişi. Atılgan kılıç yani E yeteneğimiz birime ne kadar yakın atarsak o kadar uzağına, birime ne kadar uzak atarsak da o kadar yakınına gitmemizi sağlar. Yani kısaca özet geçmek gerekirse, duvardan geçeceğimiz cismin yakınından E atarsak duvarın arkasına yani diğer tarafına gideriz. Ama uzağından atarsak duvardan geçemeyiz ve failleriz. W ile E'yi kombine bir şekilde kullanarak hem görüş sağlayıp hem de kaçmamızı kolaylaştırabiliriz.
No one is promised.
Bu senaryoda arkamızdan beş vahşetli bir Darius'un kovaladığını varsayıyoruz ve kaçmaya çalışıyoruz.
Follow the wind, but watch your back.
Eğer Yasuo ile bir rakibe ulti atarsak pasifimiz yüzde yüz dolar ve bize kalkan verir. Teleport kullanmak kalkan barımızın yüzde yüz dolmasını sağlar. Flash atmak ise flash atılan mesafeye göre kalkan barımızın dolmasını sağlar.
Rakibe kule altında ulti atmadan önce konumumuzu ayarlamamız lazım. Konumumuzu ayarlayamazsak rakibin arkasına ışınlanacağımız için kule bize vurmaya başlar. Fakat konumunu doğru ayarlamış bir Yasuo ultisi ile kulenin menzilinden çıkıp hasarımızı verebiliriz. Flash Q tekniği hakkında öncelikle yanlış videoyu izleyeceğiz, sonra ise doğru videoyu.
I will not forget who I am. The sword's blood.
Bu teknikte dikkat etmemiz gereken bir tane nokta var. Öncelikle Q'ya basıp sonra flash atmalıyız. Eğer flash atıp Q'ya basarsak o bir milisaniye içinde rakip tepki verebileceği için kaçabilir. Rüzgar duvarı yeteneğimizin animasyonu çok uzun süreli bir animasyon olduğu için sağ tık animasyonumuzu rüzgar duvarı animasyonu ile kapatabiliriz. W yeteneğimizin animasyonu ile Q yeteneğimizin animasyonunu birleştirerek Q yeteneğimizin animasyonunu iptal ederiz ve böylece rakibi gafil avlarız. Bu teknik sayesinde de rakiplerinizi gafil avlayabilirsiniz. Q'yu rakibe atarken aynı zamanda da E atarak E'nin animasyonuyla Q'nun animasyonunu birleştiriyoruz ve Q'da animasyon iptali gerçekleşiyor. Bu teknikte W'nun animasyonunu kullanarak rakibe E Q atıyoruz.
I will not forget who I am.
Karakterimize statik hançer çekersek görüş olmayan bir yerde rakibe Q tutturursak rakip bir saniyeliğine görünür hale gelir.
Just looking for a road home.
Pırıltı çektiğimiz zaman ise kuleleri daha hızlı alabilmek için etrafa Q atıp pırıltının pasifiyle beraber kulelere vurabilirsiniz. Aynı zamanda pırıltı Q ile birleşir çünkü Q'muz düz saldırı olarak geçer. Donmuş balyoz ile kayıt atabilirsiniz. Q yeteneğimiz düz saldırı olarak sayıldığı için donmuş balyozla beraber etkileşime girer ve rakibi yavaşlatır.
I'm always lost.
Rakibe ard arda yaptığınız E Q saldırıları ile Q'nuzun bekleme süresini yarım saniye düşürebilirsiniz.
Şimdi geldik efsane bölüme, Combolar bölümü. İlk kombomuz Beyblade. Öndeki rakibe E Q yaparken arkadaki rakibe flash atıyoruz ve böylece arkadaki rakip tepki veremeden havaya sıçramış oluyor. Beyblade kombosunu uygularken dikkat etmemiz gereken nokta arkadaki rakibin bir flash uzaklığında olması. Aynı zamanda bu combo tehlikeli bir kombodur. Çünkü rakibi alsanız bile flash'ınız olmayacağı için gank yiyebilirsiniz. Çıtayı birazcık daha yükseltelim. Sıradaki kombomuz Airblade. Airblade sayesinde rakibi ultiden indirdikten sonra fazladan bir adet Q elde ediyoruz. Airblade yapmanın tekniği ise rakibe hortum tutturduktan sonra en yakındaki cisme E Q yaparak tekrar R'ye basıp E Q'muzun hasarını R bastığımız adama çıkarmak ve böylece fazladan bir adet Q kazanmak. Bunun sayesinde yere indiğimizde bir tane daha Q attığımız zaman tekrar zıplatma şansımız olacak. Şimdi de sırada Keyblade var. Plays'lerde çokça gördüğümüz ve bütün Yasuo'ların rüyası olan hareket Keyblade. Keyblade'in yapılışı sırasıyla E Q Flash, E Q R. Yani Beyblade ile Airblade'in birleşimi diyebiliriz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. İyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.